Sena Hanım, bu kaydı sosyal medyada paylaşmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim bu çalışmada.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Mersin'deyiz. Mersin'de olmak güzel bir şey.
Evet, kesinlikle.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Uyu ve kendini bırak, rahatlamış bir şekilde. Ayakların sağlam, ayakların sağlam, çelik gibi. Nasılsın?
Merhaba Yıldız Hanım. Yıldız Hanım, şarkılarınızı çok seviyorum. Kalbim duraksız haykırışlarda.
Çin'den geldin ve Çince konuşuyorsun. Çin'le Türkiye arasında farklar neler mesela?
O çoya, yokoya mişa, çaya donçinaya, vaçina yavasina, coçinday, koşkamasına.
Ya. Evet. Okey, harika.
Yoça.
Çin'e gittiğin zaman Türklerle ilgili ilk söylemek istediğin şey nedir?
Yoçova tukanaya.
Aa, o, okey. Çok teşekkür ederim.
Noçova.
Ayakların sağlam bir şekilde. Şöyle açar mısın? Şöyle aç. Daha sağlam dengede kalacak bir şekilde.
Tamam.
Okey. Ayakların bir çelik gibi sapasağlam yere sabit. Bu konuda rahat ol. O yüzden elini alabilir miyim? Güzel. Derin kocaman bir nefes al. Aldığın her nefeste ruhunun özgürleştiğini, verdiğin her nefeste gittikçe daha derine gittiğini düşünebilirsin. Aldığın her nefeste ruhunun özgürleştiğini ve verdiğin her nefeste daha derine gittiğini düşünebilirsin. Şimdi gözlerini aç. Avucumun içine odaklan. Avucumun içindeki çizgiler var ya, o çizgilere sanki gözünden bir ışın çıkıyormuş gibi ışınla iyice odaklan. Tüm avucumun içindeki çizgileri kaynatıyormuşsun gibi o ışınla. O ışınla avucumun içindeki çizgileri kaynattığını düşün. Kocaman bir nefes al. Kocaman bir nefes al. Uyu ve kendini bırak. Rahatlamış bir şekilde. Ayakların sağlam, ayakların sağlam, çelik gibi ayakların sağlam bir şekilde. Ayakların sapasağlam bir şekilde aldığın her nefeste ve verdiğin her nefeste gittikçe daha derinleşiyor. Gittikçe daha derinleşiyorsun, gittikçe daha derinleşiyorsun. Ayakların sağlam, çelik gibi sağlam bir şekilde. Bu ruhunun özgürleşmesi, bilinçaltının özgürleşmesinde sen gittikçe rahatlıyor ve aldığın her nefeste ve verdiğin her nefeste daha derine ve daha derine gittiğini görüyorsun. Aldığın kocaman nefes seni özgürleştirirken kolunu bıraktığım anda 10 kat daha derine gittiğini görüyorsun ve rahatlıyorsun. Daha derine ve daha derine ve daha derine giderken mükemmel bir şekilde rahatla ve derinleş. Şu andan itibaren sana söylediğim her şeyin otomatikmen gerçek olduğunu görebilirsin. Şu andan itibaren sana söylediğim her şeyin otomatikman gerçek olduğunu görüyor ve rahatlıyorsun. Şu andan itibaren sesim tüm zihnini dolduruyor. Diğer tüm sesler kapanıyor. Sadece sesime odaklanıyorsun.
Şu andan itibaren söylediğim her şeyin otomatikman gerçek olduğunu görüyorsun. Aldığın her nefeste ve verdiğin her nefeste derinleşmeye, daha derine ve daha derine gidiyorsun. Bu mükemmellik bütün vücudunu ve zihnini kaplarken ayakların sağlam bir şekilde iyice derinleşiyor ve kendini mükemmel hissediyorsun. Birazdan gözlerini açtığında ayaklarının yere çelik gibi kaynadığını ve oynatamadığını göreceksin. 1, 2, 3 gözlerini aç. Harika. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim.
Harikasın değil mi? Bir özgürleşme hissi vücudunu, zihnini sarıyor.
Evet, öyle hissediyorum.
Ama mesela ayaklarına odaklansan ayakların şu anda oraya saplandı.
Hafif. Evet, hareket ettirmek istesem de hareket etmiyorlar.
Denesene, oynatabiliyor musun?
Hayır, sanki yoklarmış gibi.
<laughs> Yoklar gibi değil mi?
Evet.
Elimi tutmaya çalışır mısın? Elimi tutmaya çalışsana. Uzan. Yakalayamaya çalış. Tamam, iyisin, harikasın. Bak mesela ayakların orada o şekilde yapışmış vaziyette ya. Mesela elini ödünç alayım. Bak şu anda elin de başına yapışıyor. Gittikçe vakumlanıyor. Hissediyor musun?
Evet, gittikçe daha çok bastırıyor.
Yapıştı. Gittikçe daha çok yapışıyor. Mesela kurtarmaya çalış elini. Öbür elini dene istersen. Kurtarabilecek misin? O elin de yapıştı. Nasıl bir şey?
Tamamen yapıştım.
Ama bak bu yapıştığın ve donduğun an gözlerini kapat. Gözlerin de yapıştı ve gittikçe rahatladığını düşün. Bu rahatlık şu anda tüm zihnini kaplasın. Kocaman bir nefes al ve bütün ellerin ve ayakların açılabilir. Güzel. Harika. Rahatlama hissi bütün vücudunu sararken harika bir şekilde, ayakların sağlam bir şekilde uyu ve bırak, rahatla, daha derine ve daha derine giderken, gittikçe derinleşirken kendini bu mükemmelliğin içine bırak. İç dünyanı fark etmenin, kendini fark etmenin, kabiliyetlerini fark etmenin, özelliklerini fark etmenin zevkini ve keyfini yaşıyorsun. Mükemmel bir şekilde. Şu andan itibaren söylediğim her şey otomatikman gerçek oluyor. İsmini şu anda aldım ve denize doğru attım. İsmin gitti. İsmin gitti. Şu anda aldım ve ismin gitti. Gözlerini açtığında ismini hatırlayamayacaksın. 1, 2, 3 gözlerini aç. Benim ismim Ferhat. Seninki neydi? Gitti. Bazen bir şeyleri unuturuz. Ya mesela telefonumuzu unuturuz. Değil mi? Bir şeyleri unutmak bazen rahatlatır bile.
<laughs> Hatırlamıyorum.
İstemediğimiz bir şeyi de unutabiliriz. İsmin de şu anda gitti. Ama ismin mesela biraz önce denize atmıştım ya. O şimdi kutunun içine girdi. Ve kutuyu tuttuğu anda ismin aklına gelecek.
Selinay.
Ama bu kutuyu aldığımda geri gidecek. Neydi?
Bilmiyorum.
Bak şimdi. Bunu aldım ismini. Kameraya atacağım. Oraya çarpıp tekrar sana gelecek. Kameraya çarptı ve sana geldi.
Selinay.
Harika bir şekilde. Tamam. Bu güzel bir şey. Bu güzellikleri yaşarken kendini rahat bırak. Kocaman bir nefes al. Uyu ve rahatla. Daha rahatlamış bir şekilde daha derine ve daha derine giderken, ruhunu ve bilinçaltını gittikçe özgürleştirirken, bir dahaki gözlerini açtığında beni en sevdiğim meşhur kişi olarak görebilirsin. Beni en sevdiğim meşhur kişi olarak göreceksin. Ben senin en sevdiğin meşhur kişiyim ve şu anda seni ziyarete geldim. Senin en sevdiğin meşhur kişiyim. 1, 2, 3 gözlerini aç. Merhaba Selinay. Nasılsın?
Merhaba Yıldız Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Beni çok sevdiğini duydum.
Evet.
Ziyaretine gelmek istedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Harikasın. Mersin'de okuyor olman, burada olman, çok başarılı bir insan olduğunu duydum. Seninle tanışmak istedim. Beni nasıl biliyorsun? Nasıl tanıyorsun?
Yıldız Hanım, şarkılarınızı çok seviyorum.
En çok hangi şarkıyı?
Delikanlım.
Delikanlıyı.
Evet.
Söyleyelim mi Delikanlıyı birlikte?
<laughs> Hadi söyleyelim.
Evet, hadi başlayalım. Sen başla bakalım.
Tamam. Kalbim duraksız haykırışlarda.
Ay canım benim. Çok güzel söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
Harikasın canım ya.
Sağ olun.
Bu güzel hatırayı gel ölümsüzleştirelim, bir fotoğraf çektirelim. Harikasın. Kızımız çeksin. Uyu ve rahatla. Rahatlanmış bir şekilde daha derine, daha derine ve daha derine gidiyorsun. Kendini mükemmel rahatlığın içine bırak. Ayakların sağlam bir şekilde, harika bir şekilde. Bu hipnozun mükemmel deneyimi senin içsel zenginliğini arttırıyor. Gittikçe rahatlıyorsun. Kendini keşfediyorsun. İç dünyandaki bu mükemmelliğin farkına varmak seni mükemmel bir zenginliğe doğru taşıyor. İç dünyandaki zenginliğin farkına varmak seni gittikçe zenginleştiriyor. Birazdan gözlerini açtığında sen Çinlisin, Çin'de doğdun, Çin'de yaşadın ve buraya okumaya geldin. Türkçeyi çok iyi anlıyorsun ama Çince konuşuyorsun. Türkçeyi çok iyi anlıyorsun ve Çince konuşuyorsun. Çince konuşmak senin için doğuştan olan bir şey ve şu anda da her şeyi Çince konuşuyorsun. Türkçeyi anlayabiliyorsun. Harika bir şekilde. 1, 2, 3 gözlerini aç. Merhaba, benim ismim Ferhat. Sen Çin'den geldin zannederim. İsmin nedir?
İsminiz nedir? Çince konuşabiliyorsun, Çince konuşabilirsin. Çince konuşabilirsin. Evet. Çin'den geldin ve Çince konuşabilirsin. Harika. Gözlerini bir kapat. Harika. Çin'den geldin ve Çince konuşuyorsun. Şu andan itibaren konuştuğun her şey Çince. Çince'yi konuşabilirsin. Bırak aksın, dilinden dökülsün. Sen Çince'yi çok iyi biliyorsun ve Çinlisin. Çince konuşabilirsin. 1, 2, 3 gözlerini aç. Evet. İsmin neydi?
Çay ço.
İsmin Çay Chua.
Çay ço.
Çay Chua, Mersin'i nasıl buluyorsun? Güzel mi?
Çoeva.
Yeah.
Çoeva napamar.
Ya, okey. En çok neyi seviyorsun Mersin'de olmaktan?
Açoy naya Mersin Üniversite.
Yeah, yeah.
Noçoya. Noçoya.
Hı hı. Evet. Çin'le Türkiye arasında farklar neler mesela?
O çoya.
Çoya. Evet. Nedir? Türkiye'de en çok ilgini çeken?
İnçoya çiveçaya. Yokoya mişa.
Ya.
Çaya donçinaya.
Evet.
Vaçinaya vasina. Cavuşinday. Koşkamasına.
Okey, harika.
Yoça.
Ama tamam. Peki Türklerde beğendiğin en çok şey nedir?
Yaçoya na.
Ya.
Vaçinaya. Yaçino vaçino.
Evet.
Yoshimaya.
Hiroşima.
Yobashina waya. Domoyashaya.
Hı hı.
Wachinaya domoyo. Wachina wachasya.
Ya ya.
Yowa.
Harikasın.
Yowa.
Güzel. Peki Çin'e gittiğin zaman Türklerle ilgili ilk söylemek istediğin şey nedir?
Yo. Yoçova Türkanaya.
Aa, o, okey. Çok teşekkür ederim.
Noçova.
Harika. Şimdi avucumun içine bir bakabilirsin bir Çinli olaraktan. İyice odaklan, uyu ve kendini bırak. Şimdi biraz önceki söylediğim telkinlerin hepsi gitti. Kendini harika hissediyorsun. İç dünyana doğru yolculuğa devam ederken, iç dünyanı keşfetmeye giderken kendini mükemmel şekilde bulabilirsin. Kendinin farkına varmak seni gittikçe zenginleştiriyor. Odaklanmanı daha da arttırıyor. Zihnini daha da genişletiyor. Kendini mükemmel hissedebiliyorsun. Harika bir düzeyde bu derinleşme seni zenginleştirirken birazdan gözlerini açtığında sana don dediğimde donacaksın. Hareket et dediğimde hareket edeceksin. Birazdan sana don dediğimde donacaksın. Hareket et dediğimde hareket edeceksin. 1, 2, 3 gözlerini aç. Harika. Mükemmel gidiyorsun. Mersin'de en çok neyi seviyorsun mesela?
Yani burada olmak güzel.
Evet.
Sahili seviyorum.
Sahili seviyorsun. Başka?
Yani arkadaşlarımı seviyorum aslında.
Don.
Şimdiki hareket. Başka?
Yani ben normalde Adana'da yaşıyorum.
Hı hı.
Adana'ya göre bence burası daha rahat bir şehir. Onu seviyorum mesela.
Evet, çok güzel.
Yani onun dışında aslında
Don. Hareket et.
fazla farklı bir şeyler yok.
Aynen.
Genel olarak seviyorum ama burayı. Güzel yani.
Harikasın. Mükemmel. Gözünü yum. Derinleş. Birazdan gözlerini açtığında sana çizdiğim duvarları, camdan yapılmış duvarları aşamadığını göreceksin. 1, 2, 3. Gözlerini aç. Harika. İyisin.
İyiyim.
Her şey yolunda.
Sorun yok. Evet.
Derin bir nefes al. Kocaman şöyle bir zıpla bakalım.
İyiyim.
Harikasın. Bak şimdi ilginç bir şey göreceksin. Bak burada kameramanımız Şeyma Hanım da var. O da ilginç bir şey görecek. Yürüsene bir. Yürü. Normal yürüyebiliyorsun. Hiçbir şey engel değil değil mi sana?
Hı hı.
Tamam. Ama bak burada dur. Şimdi buraya bir camdan görünmez duvar çekiyorum. Bunu aşmaya çalışsan aşabilecek misin? Aşamadığını göreceksin. Ellerinle yit bakalım, yitebiliyor musun? Yitemiyorsun değil mi? Şimdi buraya da bir duvar ördüm. Burayı dene. Çok feci değil mi? Denesene, aşabilecek misin?
Hayır, yaşamıyorum. Ayağım gitmiyor.
Ayağın gitmiyor. Harika. Orayı tekrar dene, aşabilecek misin? Okey, harika. Bak şimdi lütfen panik yapma.
İki tarafım da yok.
Şimdi dört tarafına da çevireceğim ama yanındayım. Şu anda dört tarafında camdan çevrildi, çıkamazsın. Hiçbir paniğe ihtiyacın yok. Lütfen panikleme. Gözlerini kapat. Şimdi bu dört duvarı ben açıl dediğimde açılacak. Ama bununla birlikte zihninde oluşmuş ne kadar blokaj varsa, ne kadar duvar varsa, zihnindeki sana engel olduğunu düşündüğün ve gördüğün, seni istemediğin şeylere zorlayan bütün duvarların açıldığını göreceksin. Tüm duvarlar açılsın. Zihnindeki tüm duvarların yıkıldığını, özgürleştiğini ve rahatladığını görebilirsin.
Hı hı.
Harika bir şekilde. Derin bir nefes al, uyu ve rahatla, derinleş, daha derine ve daha derine giderken. Şu andan itibaren iç dünyandaki bu zenginliğin tam olarak farkına var. Kendinin farkına var. Zenginliğinin ve harika bir insan olduğunun farkına var. İçindeki tüm duygularına sahip çık ve zenginleş. Şu andan itibaren Kendi sınırlarını kendi çizen ve özgürleşen bir insansın. Aldığın her nefeste ve verdiğin her nefeste, attığın her adımda gittikçe özgürleştiğini ve özgürce düşündüğünü ve istediğin her şeye odaklanıp başarmak istediğin her şeyi başaracak güçte olduğunu göreceksin. Kendine olan güvenin 10 kat daha artacak ve kendini mükemmel hissedeceksin. Bu mükemmelliği kendine bir hediye olarak, artık sana ait olan bir şey olarak kabul et ve içinde tam olarak yerleştir. Zihninin 10 kat daha genişlediğini, hafızanın 10 kat daha hızlı çalıştığını ve odaklanmayı istediğin zaman istediğin kadar güçlü yapabildiğini göreceksin. Bu mükemmellikle birlikte birazdan 5'e kadar sayacağım ve hipnozun bu mükemmel dünyasını şimdilik bırakacaksın. Derin bir nefes alarak 1, 2, 3, muhteşem bir enerji ve içine dolan bir mutlulukla, büyük bir kahkaha ve neşenin tüm zihnini kaplamasıyla, büyük bir neşenin içini dolup taşırmasıyla 4 ve 5 hipnozdan çıkabilirsin. Nasıl? İyi misin?
Çok iyi. Çok iyiyim.
<laughs> Harikasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok iyi.
Harika bir şeydi.
Güzel.
O duvarların oldu, yıkılsın dediğimde zihnindeki değişimi fark edebildin mi?
Orada çok kötü oldum. Evet. Evet ettim. Zaten o kapattığımızda dedim ki ben öleceğim burada. Daraldım mesela kendi kendime. Ama sonra siz iyi ki yıkılsın dediniz. Evet, zihnimdeki de sanki böyle bir küp açılımı gibi. Her şey açıldı gibi hissettim.
Evet, harika.
Bütün yani istediğim her yere sanki artık rahatlıkla gidebilirim gibi. Ya da ben sınır koyduysam ne başkası geçebilir o sınır ne de ben daha farklı bir sınır koyarım.
Harika.
Bunları düşündüm.
Harikasın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
<laughs>
Teşekkür ederim.